Güzel. İlk oyundan mid lane. Bayılırız. Hemen bağdaş kuralım. Bir karşı midi görelim. Last pick'ten mid atacağız. Adamla swaplayacağız. Karşı midi görelim. Ona göre yaparız. Yani canım uzun zamandır Eko da çekiyor ama çok güçlü olmadığı için sıcak bakmıyorum. Corki mi? Corki. Ver Corki, ver kral. Karthus top lane ola olabilir mi ya? Ne diyorsunuz? A P Corki oynayacağım. M R alıyorum ya. T P kalsın. E U West Platelo'da stacklandım. Hangi lane'de? Jungle çok güçlü. Support biliyorsan support çok O P ama Platelo'da support'la taşıyabilir misin bilmiyorum. Support biraz daha yüksek elo'da verimli. İyi supportlar. Jungle yükselmek için şampiyon çok kolay, jungle dönen şampiyonları tercih edin. Mesela Diana. Çok rahat jungle dönebilen şampiyonlar çok O P jungle'da. O zaman Wukong A P diyorlar. Electrocute Wukong A P ile mi oynayacak acaba? Neyse bakacağız. Wow. This Wukong man. T P'm var. <clears throat> Ignite de oynuyor ya. Ignite Wukong korkunç değil mi? Hem de Electrocute'u var. Sanki bir kere kesin öleceğiz gibi. Neyse bir farmımıza bakalım. Para para pa pa pa. O erken gitti ya.
Öldürecek de ha. Çok yakındı bu arada. Elektroküt patlayacaktı. Q vuracaktı. Ignite vuracaktı. Bam. Direkt yamulurduk ha. Tehlikeli ya bu matchup. Corki'nin laning'i zayıf. Yapmayın. Abartmayın. Çok iyi, çok iyi. Karma harika geldin buraya. Tapta Hecarim.
Enemy has been slain. An ally has been slain.
Ya abi ya. Kong flash. Güzel. Ee, bu Kong'un flash'ı yok. Benim flash'ım yok. Adam altı level. Karthus da altı olacak. A P gideceğim bu arada. Hexdrinker alsam mı ya? Zhonya alalım bence. Bu Kong'a A P gidecek dediler ama bakalım. Seni görüyorlarmış kral.
Ally has been slain.
Tüh. Ee, o orb'la gezersen adamı böyle yerler. Aldık bunu. Gayet iyi. Smite'ımız yok ama.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Gelip çalsa çok gülerim ya. Gülmem tabi de üzülürüm. Ya karma.
An ally has been slain. An enemy has been slain. Double kill.
Nice. Ona da dönüş. İyisin. Vay be. Karma'nın şansına bak. Valla burası güzel oldu. Nice. Bedava mid tower'ı. Hatta bu wave'i de alıp kuşları da alırsam Corki ile daha ne ister ki bir insan?
An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
Gerçi Hecarim geldi.
Ally has been slain. Double kill.
Bunu alayım ya.
You have slain an
Bravo bravo. Easy money. Çok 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 fedim ya chat. Çok eğlenceli bir oyun olacak uzarsa oyun. Hala Wukong'tan tek yeme potansiyelim var ama.
An ally has been slain. Killing spree.
Oo, bu bot side'ı salacağız ya. Bot side'da bir aksiyon kovalayamam şu an ya. Çok zayıf bot side'ımız. Gidip shutdown vermeyeyim diyeceğim. Shutdown'um yok.
Shut down. An enemy has been slain. An ally has been slain.
Ne oldu ya? Yamulduk. Kerim geliyor.
An enemy has been slain. Unstoppable.
Have become. Geliyorum.
Dominating. You have slain an enemy.
Kaçtı mı o ya? Ah, Ghost'tanı denesem. Ace'i gelmeden. Çabuk.
Double kill.
Nice. Corki niye hem A P hem pasifinden dolayı ya?
Destroyed a turret.
Hem A D hem A P kasılma sebebi.
Killing spree.
Yapmayın arkadaşlar, ne yapıyorsun? Aha.
Shut down.
Herkes doğdu bu arada. Bir füze atmak istiyorum ya şu an. Hatta Luden'imi bile harcamayacağım.
Turret.
Füzenin damage'ini merak ettim. İyi misin Wukong? Açlık yapalım mı? Yapmayalım ya, dönelim.
An enemy has been slain.
Şu ana kadar beş dört yüz elli gold kasmışız. Bir daha çarpışmadım bile adamlarla. Ejder'e hazırlık. Ama hadi şunu da alayım da. Lose streak'teyken ne yapmak lazım? Bir ara vermek lazım ya. Lose streak'teysen eğer. Kafa dağıtmak lazım. Çıkmamış ki daha.
Your team has destroyed a turret.
Ejder'e öldü dersiniz. üç sıfır beş Corki. Corki'nin gizli damage'ı E'si ya. E'si Corki süper şampiyon da kolay avlanıyor.
Legendary.
Bir füze atabilir miyim? Aha. Bakayım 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 sana.
Your team has destroyed an inhibitor.
Allah.
An ally has been slain.
Biraz vuruyor. Ben gidiyorum ya. Ölmek istemiyorum.
An enemy has been slain.
Hadi git bakayım. Ne olacak? Füze atayım mı şuradan? Aa, chat chat chat. <laughs>
Rampage.
O oradan bir beş yüz gold kastık galiba. Geldim karma. Biraz vuruyorum, kusura bakmayın.
Never falter.
Size bir füze. Oy. Ha, öldü enayi.
Unstoppable.
Oo, karmaşı.
Flash atacak sandım. Flash yok belli ki. Bitir bitir hemen yeni oyuna. Hayır. Ben ölmeyeyim. Tek tek mi?